Beraber My Little Universe oynayacağız. Bu oyun <clears throat> daha önceden oynamıştım ama silmiştim, geri yükledim. Şimdi gene yüklediğimde de çok azıcık oynadım ve devamını da sizlerle çekmek istedim. İlk başta çünkü çok sıkıcı oluyor, biraz eğlenceli oluyor. Oyunun ismi yüklenme kısmında yazıyor. My Little Universe. Bu kadar basit. Şimdi biraz çöküyor yeni girdiğim için. Ve ben de hafif bir kontrol edemiyorum. İnşallah kasmaz başta girdiğimde. Çünkü normalde kasmıyordu. Heh. Suda çok durmamaya istiyorum, yoksa köpek balıkları geliyor, beleşi alıyor. <clears throat> Kısaca yani beleşçilik. <clears throat> Hep de şunlardan geliyor. Biraz fazla demeyin. Çünkü ben bu oyunu ne kadar oynadım siz bilmiyorsunuz ama ben bu oyunda özel bir kılıç aldım. Şu anda ise daha hiç yaklaşmadım. Görünümden belli yani. Daha zümrüt gerekiyor oralar için. Çünkü orada zümrüt işareti var. Gözümün önünde. Gözümün önünde olduğuna bakmayın. Çünkü buralarda bir yerde bir şey var.
Ve tek dediği şey bana paya ver, bana paya ver diyor. Dediğim gibi. Aynen öyle. <clears throat> Tüm paramı aldı. <clears throat> Lan git. Oyunda en sıkıcı işte şey, adayın yapılmasını beklemek. Yoksa onun kendisi eğlenceli bana göre. Size göre eğlenceli mi bilmiyorum. Eğlencesizse eğlencesiz size göre, eğlenceli ise eğlencelidir. Bu ne? Abi. <coughs> Ben burayı görmedim ama he. Daha şimdi anladım ben olayı burada. Et gerekiyor ve bana yeni bir yer açacak. <coughs> Tamam. Yo. Kendisi için kullanacak. Yol niye açmadı? Neyse. Sonuçta burada yani yol mu yaptıralım? O zümrüt mü? Galiba zümrüt. Hadi be, reklamla alayım mı zümrütü? Alıyorum. Reklam bitene kadar ben keseyim burada. Evet. Aldım şu anda ve para tamamsa daha fazla para. Tam tam. Doğru, artık bu bölgeyi açalım. İnşallah zümrüt çıkar.
Burası nere? Ha. Ben 2 dakika bir video kesip <coughs> para yapayım. Evet, sizler için bu arada hileli indirdim. Çünkü çok zor bir şey. Lan çıkmış. <coughs> Tamam, şu arada savaş olacak. O yüzden burayı kapattık. Tamam, savaş bitti. Bu zümrüt mü bu arada? Galiba zümrüt ama olmaya da bilir. Ama benim aradığım şey orada. Çok kolay. Hadi devamında parti 2'ye geçiyorum. Ya senle uğraşacağım. Yürü git. Burası sanki biraz tehlikeli. Volkan'a gidiyorum. Git, volkana gideceğim. Çünkü kendimi öldürmek için. Kendimi yakmak için. Hayır, istemiyorum. Bir sürü şeyler var bu oyunda. Teşekkürler. Bu sayede artık daha kolay olacak oyun. Harbiden de ses atıyormuş.
Çok güzel ya. Oyunun bana verdiği sandığa bak. Altın eşyalar verdi. Hem de ben 3 seviye kullanıyorum. Azıcık bir bilin. 3 seviye kullanıyorum. Bana oyunun en iyi eşyalarını verdi oyun. Ben niye saf gibi burayı aldım? Orada bir şey yoktu. Hayır. Lütfen tüccar. Tüccar gerek bana. Tüccar. Ha. Ya da ulaştım mı amacıma? Hayır. Taş, taş, taş. Taşlarımı veririm. Şurada da bir yer var. Ateşli. <coughs> Niye denizi yapıyor? Taşım bitecek mi yoksa ya? Altı mı? Bana kazması mı istiyor benden yani bu oyun? <coughs> Ya rahat bırak, öleceğim. Öleceğim. Git. Öleceğim ki savaşayım. Hatta komple ben bir başa gideyim. Köpek var. Burası size ait bir yer değil. Ağlayın. Ama burası da bunlara ait. Ne oldu? Kendimi duvarın içinden öldürüyor. Ben burayı nasıl satın almadım? Neyse sizle beraber alıyorum en azından. Ne var? Burada da ne var? Burada da ne var? İnanımı her yere bakacağım ya.
Ya ona olmasın, ona olmasın. Ya bu muydu? Cidden odunun boşaydı. Ama neyse. Kazma mı bu? Kazma. Heh. Kazmayı tekrardan upgrade'leyebiliyorum. Hadi bir altın sandıklardan veya hızlıca istiyorsam ben bunu şöyle yapabilirim. Ama burası değil, burası değil. Burası hatta hiç değil. Burada mıydı? Tüccar gerek yani bana. Hadi. Başka bir seçenek yok. 1453 kere tıklıyorum şu anda. Daha doğrusu hızla tıklıyorum. Git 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 git. Nasıl bitmiyor benim oyunum? Şaka yaptım çünkü hileli indirdim. Oyun zor zor bittiği için. Zaten gerçi oyun bitmiyor ki. Hadi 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 hadi. Daha hızlı. 2000 gidiyorum. 2000. Yes. Artık o yeri kazabileceğim. Ama balta. Balta kaldı öyle. Bir daha upgrade. Bir daha upgrade lütfen. Yapabiliyorsam. Teşekkürler. Gidebilir miyim? Lütfen beni sıkıştırmaz. Zümrüt. <clears throat> Bir dakika ya, sen git. Senden de bir yapayım da. Ya. Kaç seviye oldu ki kıracağım? 5. O kadar hızlıyım ki gerçekten müthiş. Evet. Kılıç yaptım bir tane. Yeni kılıç, zümrüt kılıç. Ben eşyalarımı bir ilk önce hazırlık olsun diye zümrüt yapmayı tercih ediyorum. Neden aklıma geldi ben de bilmiyorum. Hemen sen de zümrüt yapacağım. Artık çok hızlı kazma var. Tak diye kırıyor bildiğin. Kılıç da tek attı. Ben anlamıyorum bu şeyden, hilesizden. <coughs> 2 dakika. Evet. Devamını çekeceğim Thompson. O yüzden bu videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.